Ne oluyor, o sesler de ne? Bu kim oğlum?
Aa, vurma bana, vurma.
Ölme. Oğlum konuşma konuşma.
Abi vurma ne olur. Ne olur çocuklarım var. Affet beni.
Kes lan kes.
Hey lan, ne oluyor orada? Sen kimsin lan? Niye öldürüyorsun köyleri? Ayıp değil mi?
Kes lan sesini. Ben Optimus Prime.
Optimus Prime mı? Allah, bu ne arkadaşlar ya? Oğlum bu köyün demir golemi yok mu lan? Neredesin? Demir golem! Muhsin! Muhsin!
Ey Muhsin geliyor, Muhsin geliyor. Sıkıntı mı vardı reis?
E, bu Optimus Prime mıdır nedir? Bütün köyleri öldürdü. Sen neredesin ya?
Ne? Lan bana bak oğlum. Optimus Prime mısın?
Şşş. Aa, bu ne oğlum? Demir goleme bile tek attı arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Vallahi çok korktum. Ama Samet Parlak affetmez. Gel lan buraya. Aa! Aa, olamaz olamaz olamaz. Nereye düştüm ben? Burası neresi? Hey! Çıkartın beni. Çıkart lan beni. Çıkar beni buradan.
Kes lan sesini. Otur oturduğun yerde. Bak bilgisayar da var. Video izlersin ne güzel.
Bilgisayar mı var? Lan dur dur dur. Ne yapacağım ben bilgisayarda? YouTube mu izleyeyim burada? Burada bir çıkış yok mu arkadaşlar ya? Çıkış yok mu? Of, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Nedir bu başıma gelenler? Normal insanlar bitti. Şimdi de robotlarla uğraşıyorum. Neyse ya. Şu bilgisayara bakalım. Açılıyor mu? Aha, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bu bilgisayar sayesinde beynimi robota aktarabilirim. Nasıl mı? İzleyin. Benim elimde şöyle eşyalar vardı. Tam da bunları köyden almıştım. Şimdi buraya şurada gördüğünüz gibi bu şekilde bir robot maketi oluşturacağım. Evet, gördüğünüz gibi redstone'la şu şekilde yapıyoruz. İki tane buraya koyuyoruz ve tuşumuzu da buraya koyuyoruz. Evet, şimdi şuna basıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir ve bir. Evet, hepsini aktifleştirdim. Şimdi bilgisayara geçiyoruz. Ve olmuyor, olmuyor, olmuyor. Arkadaşlar galiba bunu beraber yapmalıyız. Yukarıdaki barı görüyor musunuz? Like attıkça o bar dolacak. Robota dönüşeceğim. Beynimi aktaracağım. Like at. Aa! Ne? Evet arkadaşlar, sayenizde çalıştı. Şuraya bakın, topraktan bir robota dönüştüm. Gerçekten Samet Parlak robot oldu ya. Müthiş müthiş. Vallahi yürüyebiliyorum, zıplayabiliyorum, kollarımı böyle oynatabiliyorum. Çok güzel lan, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar vallahi sayenizde oldu bu. Şu duvarları kırabiliyor muyum? Ah, ama güçlendim arkadaşlar, baksanıza. Bayağı bir güçlenmişim. Nasıl çıkacağım, nasıl çıkacağım, nasıl çıkacağım? Şöyle bir bak. Anam! Oha! Araba gelmiş arkadaşlar. Şuraya bakın. Acaba çalışacak mı? Oo! Bildiğin Transformers'a dönüştüm arkadaşlar. Araba oldum. Vallahi şu an arabaya dönüştüm. Ve hazır mısınız? Bu arabayla bu duvarı kıracağım. üç, iki, bir. Aa! Oo! Fazla kırdık arkadaşlar. Fazla kırdık. Aşağıdan patlattık ha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle çıkalım. Oo, bura nere, bura nere? Robot yok değil mi? Kaç Samet, kaç.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Kinami Tokyo, Samet Parlak arabayı sürüyor. Eve bak be, eve bak be. Ulan kim yapmış bu evi, o kadar güzel, keşke benim evim olsa. Ha? O ne? elli blok ilerle. Kardeşim biz de görmüyor musun? Topraktan araba var, ilerleriz tabii. Woohoo! Arkadaşlar elli blokta ilerleriz, yüz elli blokta ilerleriz. Kaç blok oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Oo, otuz kırk oldu şu an. elli blokta ne var ha? Şöyle şuraya gidelim. elli blok olması lazım şu an. <gasps> Bu da ne? Arkadaşlar Megatron diye bir şey geldi. Vay! Yeni robotu açtık. Şuraya bakın. Şimdi o robottan intikam alabilirim bence arkadaşlar. Arabamız da var. Vallahi uçak olduk lan. Oo, uçabiliyorum. Nerede lan o robot? Bulun lan bana robotu. Optimus Prime mısın? Optimus Prime mısın? Optimus patates misin? Neredesin lan patates? <gasps> Arkadaşlar orada görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Şuraya bakın. Ormanı yakıyor.
Yanın lan. Bütün ormanlık yansın lan. Yok edeceğim bu oyunu.
Hey! Optimus Prime mısın? Prime mısın? Burada mükemmel robot Samet Parlak geldi. Artık işin bitecek, anladın mı?
<laughs> Ne olmuş lan sana?
Kaçtım hapishanenden. Yani artık işini bitireceğim. Ha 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 ha. Geber lan. Geber. Ha, nasıl ya? Oğlum sen niye canın gitmiyor? Lan silaha başlarım. Yumrukla. Yumrukla.
Gel gel.
Aa, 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 aa. Abi abi pardon pardon. Optimus Prime mısın nesin? Ne kadar güçlüsün lan. Arkadaşlar daha da gelişmemiz lazım galiba. Adama ateş ettim, işe yaramadı arkadaşlar, gördünüz mü? Galiba güçsüz robot olduk biz. <laughs> Mehmet yoruma ne yazmışsın? Silahı mı unuttun? Aa doğru. Oğlum sinirlendim, silah işe yaramıyor diye attım. Silahı orada unuttum arkadaşlar. Şimdi uçağa dönüşüp geri alacağım silahımı. Allah'tan uçabiliyoruz da hemen geri alabiliriz. Şöyle bakalım gitmiş mi? Aha arkası dönükken arkadaşlar hemen şöyle al. Aa! Lan ne yapıyor? Uçağa vurdu. Arkadaşlar burada saklanacağım. Gitmesini bekleyeceğim. Lan yürü git şuradan artık. Yürü git. Acaba gitti mi arkadaşlar? Şöyle çaktırmadan bu sefer alçak uçuş yapıyorum. Şöyle alçaktan uçacağım. Hop. Oha silahım şurada. Adam da gözükmüyor. Hop aldım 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 aldım. Evet arkadaşlar. Woo, şöyle kaçalım. Başka robot görevi yok mu ya? Yeni görev istiyorum. Yeni görev. Robotumu geliştirmem lazım. Bir kişiyi yok etmeyi. Allah, bu görev nasıl bir görev ya? Evde biri var mıdır arkadaşlar? Vallahi şu an keskin nişancı görevine çıkıyoruz. Hey! Allah, ben niye bağırıyorum ki ya? Sessiz gitmemiz lazım. Kimse var mı? Evde kimse var mı? Lan dur! Hey!
Ah!
Hasan!
Lan Samet abi çalmışlar.
Oğlum benim ben. Ne demek Samet abi can? Allah. Dur dur Hasan Hasan dur, bir görevim var, görevim var.
Ya sen Samet abi misin?
Oğlum benim ben kafamdan da mı anlamıyorsun? Robota dönüştüm, robot oldum.
Allah Allah, değişik, neyse görevin ne abi?
Görevim şu, e, bir kişiyi öldürmem lazım, robotum gelişecek Hasan.
He, bu çok havalıymış robotun bu arada.
Maalesef seni seni <laughs> öldürmem lazım.
Ya ne alaka ya, yürü git ya.
Dur oğlum dur. Ne yapayım, görevde öyle. Allah.
Aha.
Hasan bu nereden düştü lan? Gökten koyun düştü.
Allah abi tamam bunu öldürebilirsin artık.
Allah'ım sana teşekkür ediyorum. Koyunu öldürüyorum. Ve görevim yapılması lazım şu an. Bakalım. Aha vallahi geldi. Star Scream'e dönüşeceğim Hasan şu an. Star Scream.
Gel bakayım abi.
Wow. Woohoo. Nasıl?
Bu ne la?
Önceki daha mı havalıydı ne?
Diğeri daha iyi daha.
Dur Hasan dur, şunun gücünü deneyelim.
Gücü ne abi?
Bakıyoruz. Oo, hızlı koşabiliyorum ve sana böyle uçurabilirim. Nasıl vuruşum?
Oha.
Nasıl?
Abi iki buçuk kalbim kaldı. İki vuruşta iki buçuk kalbim kaldı.
Bir de Hasan böyle hızlı koşma özelliği var. Nasıl? Gel yarış gel.
Gel gel.
üç, iki, bir.
Ama dur dur. Gel. Abi ilk ben başlayayım ya.
Tamam başla.
Üç, iki, bir.
<laughs> Oğlum iki, iki blok yukarı zıplayabiliyorum.
Hayır ya, önde kalacaktım ya.
Kapat kapat önümü.
Gel geç buradan. Bak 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 ben geçeyim.
Oğlum çok iyi. Şuraya bak.
Hile.
Nasıl arkadaşlar? Woo! Hasan iyi bir çocuk olursan belki sen de ileride robot olabilirsin.
Vallahi mı?
Bu arada Hasan daha denemediğimiz bir şey daha var.
Ne?
Star Screen uçağı var Hasan. Bak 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 bak. Uy!
Abi ben sana bilemiyorum ya.
Hasan görüntü olarak şu an bana binmiş gibi gözüküyorsun. Ama hayır. Uhuhu.
Abi ya. Abi ben sana bileyim ya.
Çok iyi uçuyorum be. Arkadaşlar Hasan bizi nasıl kıskanıyor. <laughs> Hasan senin uçağın hangi renk?
Abi. Kahverengi abi.
Aa, olmayan uçağın. <laughs> Dur Hasan sana şöyle bir şey yapalım. Yukarıdan bir şöyle bakalım. Zıpla bakayım.
Aa, abi.
Zıpla. <laughs> Zıpla zıpla. Lan beni eğlendir biraz.
Ya sen bu silahı nereden buldun ya?
Eğlendir biraz beni.
Abi bak bir tane Ee, ben, ben zıplarım bak, ben sabaha kadar zıplarım ama sen beni bir tane bile vuramazsın sabaha kadar.
Eğlenmek zıpla zıpla zıpla. Aa, vuramam mı? Bekle lan bekle. Al izle. Aa, Allah. Evet yakın çekim alıyorum. Dur lan dur. Rahat dur. Aa, mermi bitti, mermi bitti. <laughs> Mermi bitti.
Aynen aynen, hep ben biter zaten.
Aha Hasan yeni görev geldi bana, yeni görev.
Yeni görev ne?
Soundwave dalgasını al diyor. Hasan bunu nasıl yapacağız? O ne demek?
Soundwave dalgası. Sound, Soundwave mi? Sound, sound.
Sound, sound, soundwave. Sound ne demek sound?
Evet, ses dalgası.
Ses dalgası mı? Ses dalgası nereden alacağız Hasan? Sen maymun sesi yapıyordun o mu acaba?
Ya abi yürü git dur ya, düşünüyorum ya.
Hasan sadece izle.
Abi ne düşünüyorsun?
Savaşa gidiyorum. Şimdi köye gidip onunla savaşmamız lazım. Kim bu Soundwave göreceğiz. Aha arkadaşlar galiba aradığımız şeyi bulduk. Tipe bakın lan. Bu kamera adama da benziyor ha. Hey Soundwave sen misin? Konuşmuyor arkadaşlar. O zaman roketimin tadına bakmak ister misin? Aa! Evet arkadaşlar görevi yapmamız için bunu öldürmemiz lazım.
Eee yeter lan yeter. Yeter. Normal robota dönüyorum arkadaşlar. Yumruk gücüyle alacağım. Gel lan buraya. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Lan lan bu ne oğlum, hiç vurulmuyor buna. Allah, kaçın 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 arkadaşlar kaçın. Buna vurulmuyor, bu ne? Bu nasıl bir şey lan? Allah, bu kim lan? Bu kim oğlum? Ana, burada bir robot daha var. Hey mor robot, sen kimsin?
Ben Hasan'ım.
Anam! Hasan çok çirkin olmuşsun robot olunca, biliyor musun? Şu tipe bak.
Kıskanma. Abi ya şapkamı e, çaldılar bu arada gelirken, o yüzden şapkam yok.
Aynen, şapkasız kötü gözüküyorsun bu arada. Bu Soundwave'e vurulmuyor Hasan. Onu öldüremedim. Nasıl yeneceğim?
Abi onu öldürmek için şey lazımmış. Araştırdım azıcık. Dikkati dağılması lazımmış.
Dikkatimi dağılması lazım.
Evet yani tek bir kişi yetmiyor. İki kişi lazım.
İki kişi. O zaman ikimiz savaşalım. Sen onun dikkatini dağıt. Nasıl dağıtacaksın?
Nasıl dağıtacağım? Hazır mısın?
Ee, bence sen böyle gitsen dikkati... Ana, helikopteri mi var?
Helikopter, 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 helikopter.
Helikopter helikopter. Oğlum Hasan güzelmiş ha. Uçsana bakayım yukarı doğru. Tamam, sadece bu yeterli mi?
Kule, kule izin istiyorum, kule, kule.
Kule izin vermiyor, kule kule uçuş izin vermiyor.
Abi tek bu da yeterli değil. Şimdi ses robotu olduğu için böyle kafası bulanması lazım. Şarkı söylemek olur.
Ha, şarkı söyleyerek yani. Tamam o zaman. Hasan dikkatini dağıt. Koş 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 koş.
Ben o, onu da alırım. Odağını alıyorum onun.
Oha evet arkadaşlar şu an Hasan. Oo, ateş de biliyorsun. Oo, yok adam ateş ediyor. Lan bırak lan Hasan'ı. Bırak lan Hasan'ı. Lan şarkı mı söyleyeceğiz şimdi? Söyleyelim. Mavi, mavi, masmavi. Gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Boncuk.
Abi öldür artık şunu.
Oğlum vuramıyorum. Aha vurdum bir tane. Vallahi vurdum. Dur Hasan dur, benim de uçağım vardı. Uçağa dönüşeceğim. Gel lan buraya. Gel lan.
O da beni öldürüyor ya.
<laughs> Hasan paramparça etti. Paramparça.
Helal be abi, ben olmasam var ya.
Hasan bir şey diyeceğim.
Ne abi?
Ben sonlara doğru şarkı söylemedim ama yine de öldürebildim.
Abi e, şey ya, ben belki kandırmış olabilirim seni belki.
Lan oğlum sen beni mi kandırdın lan? Gel lan buraya. Sen ben de adama rezil oldum. Şarkı söylüyorum adama ya. Adama şarkı söylüyorum senin yüzünden ya.
Ya ne yapabilirsin sen bana, ne yapabilirsin, ne yapabilirsin?
Allah Allah. Hasan bu adamın parçaları nerede? Ah, vallahi buldum. Vallahi buldum. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Soundwave dalga diyor. Aha dalgasını bulduk Hasan. Dur.
Ne?
Vallahi Soundwave.
Ses dalgası.
Soundwave arabası var ve Soundwave dönüş var. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Vay! Şuraya bak.
Hadi abi şimdi şarkı söyleyeceğim, bakalım etkisiz hale ediyor musun?
Ulan ben de dalga geçme bak. Ben de dalga geçme, çok fena yaparım. Dalga geçme, ses dalgam var benim şu an. Bu ne yarıyor?
İşte.
<laughs> <laughs> Ee, bu arada Hasan şöyle. Oy!
Oha tank.
Oğlum uçan tank lan, şuraya bak, uçan tank. Oğlum mükemmel mükemmel, şuraya bakın ya. Arkadaşlar ben bu software'i çok sevdim.
Abi dur da bir inceleyek ya.
Dur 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 şöyle bir bakalım. Ne lan? Hasan üstte bir şey çıktı. Bir yazı var. Hasan ben garipten sesler duyuyorum. Sen de duyuyor musun?
Ben direkt görüyorum garip bir şey.
Allah! Bu mu lan Bumblebee?
Allah!
Şöyle oğlum ses dalgasını al lan. Al lan. Oo, hem ses dalgası hem roket tutabiliyorum.
Oh. Öldürüyorum ben öldürüyorum, yavaş ol. O adam beni içeri çekti.
Yok lan oğlum. Hasan bir.
Patlıyor pa- öldüm.
Oo. Kim öldü lan?
Ben.
Oo, canı gitmiyor. Hasan intikamını alacağım, sen rahat ol. Hasan niye insan oldun? Robot olsana.
Abi ölüyorum ölüyorum.
İşte bunu da alıyoruz. Ve bitti. Woohoo!
Öldürüyordu şu adamı.
Harbi çok iyi oldu ya. Bütün adamlarını öldürdük. <laughs> İşte bu kadar be.
Öldürdük.
Bumblebee ile tanış. Ana! Hasan yeni tanışacağımız birisi var.
Adı neymiş abi?
Bumblebee. Gel gel gel, baloncuk demek değil mi Bumble? Bumble, Bumble baloncuk mu demekti arkadaşlar? İngilizce bilenler var mı?
Sakız.
Sakız mı?
Evet. Bir de arı demek.
Bir arı, sakız arı. Aha arı. Sen misin lan Bumblebee? Sen misin? Şaka yaptım Hasan. Gel ben biliyorum.
Babam.
Takip et.
Ha tamam.
Aa Hasan görüyor musun bu garajı?
Evet sarı olan değil mi abi?
Aynen aynen, işte burada o adamı bulabilirik. Şöyle gidiyoruz. Hey o hey o. Vup. Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam, aleykümselam. Buyur, ne için gelmiştin?
Bumblebee sen misin?
Kimin sorduğuna bağlı.
Ee, ben Samet Parlak, Minecraft YouTuber'ıyım. dört milyon abonemiz var, beş milyon olacağız. O yüzden arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sonra izleyicilerimiz videomuza like atıyor, yorum atıyor ve çok iyi ilerliyoruz. Ben böyle tanıtabilirim. Bu da kardeşim Hasan.
<laughs>
Ne oluyor Hasan? Ne oluyor?
Kardeşim sen iyi misin? Ne oldu?
Ey, ölüyormuş gibi hissediyorum.
Hasan ne oldu? İyi misin? İyi misin?
Abi
Bakayım bir saniye, ben, ben uzmanım.
Uzman mısın? Bumblebee baksana şuna. Bir sıkıntı mı var? Allah Allah. Oğlum yemeğini memeğini yedin mi?
He.
yedim abi yedim içtim.
Civatalar meme yapmış. e, Sana motor yağı almamız lazım.
Motor yağı mı? Allah! Hasan yağını niye aksatıyorsun yağını? He? Niye aksatıyorsun?
Ya abi ben vida yemiştim, o sayılmıyor mu?
Ya ne vidası yiyorsun? Pasta vida yemişsin. İğrenç, iğrenç. Ee, Bumblebee ne yapmamız lazım?
Şu buradan dümdüz ileri elli altmış kilometre gidiyor bir mağara var, tamam mı?
He?
Onun içinde motor yağı yapmak için gerekli olan kömürü bulacaksın. O kömürü Onyx madenini getir, tamam mı? Biz burada damıtalım, motor yağı yapalım.
Onyx madeni.
Öyle bir şey, ben de adını söyleyemiyorum.
Onyx madeni. Hemen buluyorum Hasan'ım. Aaaa!
Bay bay.
Nerede bu maden? Nerede bu maden ya? on x madeniymiş de. Yok yirmi x madeniymiş de. Allah Allah. Ah bu ne? on x madenine mi gider? Burada da bir sandık var arkadaşlar. Oo, elmas kazma. Çok iyi be, çok iyi. Galiba burada bulabiliriz. Ah! Acaba bu maden nasıl bir şey? Aha bunlar ne? Ya bu kömür ya. Bildiğimiz kömür bu. Oh, galiba buldum. Bunlar ne? on x madeni. İşte bu. Kaç tane lazım acaba ya? Arkadaşlar hiç de söylemedi. Tamam tamam, buralarda bol varmış. Hepsini topluyorum şunları. Hasan oğlum iyileştireceğim seni. Robotum benim be. Robotum benim be.
<coughs> Hadi Samet abi neredesin ya? Galiba öleceğim. Çok kötüyüm.
Dayan Hasan, dayan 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 dayan. Geliyorum geliyorum. Aa! Arkadaşlar dokuz tane var. Umarım dokuz tane yeterlidir. Geldim evlat, geldim evlat, yetiştirdim. Oo, Bumblebee, Bumblebee. Al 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 al. Bunlar değil mi, doğru mu?
Evet evet bunlar şimdi dur ben senin şifanı hazırlıyorum yavrum benim.
Ne yapacağız Hasan, iyi misin? Konuşabiliyor musun? A de bakayım. Ih mı? Oğlum bu A bile diyemiyor. Ih diyor. <laughs> Hazır mı?
Hazır.
Hasan iç şunu, iç şunu, iç şunu.
Al işi arkadaşına.
Hasan iç şunu. Bu nasıl bir renk lan Bumblebee? Sidik rengine benziyor. Gerçek mi o?
Ya,
Lan konuşamıyor bu. Ne oluyor Bumblebee? Oğlum düzgün bir şey verdin değil mi? Yoksa seni çıkartmam bak, yaşatmam burada ha.
bu orijinal, o Super Mario'nun orijinal tarifi.
Sinirlendirme beni.
Super Mario'nun orijinal tarifi.
Orijinal tarif mi? Hasan iyi misin oğlum? Zıpla bakayım. Lan oğlum niye döktün?
Abi. Abi oh düzeldi.
İçmeyecek miydin onu?
Ya abi ne içmesi ya? Duş duş banyo.
Aa
Jacuzzi.
Ya içilir mi bu sidik gibi tadı var bunun.
doğru oğlum. Sen niye o zaman içecekmişsin, al bunu iç dedin?
Ya görmüyor musun? İçti ya zaten çocuk.
Ne içmesi lan, hepsini döktü ya buraya. İçme mi diyorsun sen ona?
İçti işte, robot adamın ağzı mı olur?
Ana robotlar da böyle mi oluyor ya? Dökmek demek sizde içmek demek mi oluyor?
Tabii öyle.
Ona arkadaşlar doğru, motor yağını niye içsin ki? Mantıklı. Oley be oley be.
Evet görevin ne?
E, görevimiz B ile tanışmaktı. Bu adamla tanıştık. Bize yeni robot gelmedi.
Hey sen yeni robot mu istiyorsun?
Ee, evet.
Evet.
Yeni robota dönüşecektik.
Bak benim bildiğim çok güzel bir yarış pisti var. Yarışta beni yen, yeni robot ol.
He, senle mi yarışacağız? <laughs> Oğlum sen kimsin lan beni yeneceksin? Vaa, yarışalım gel gel, robot yarışı gel. Vay canına. Hasan şuraya bak. Bu nasıl bir yarış pisti böyle ya?
Vay vay vay.
Bumblebee, Bumblebee sen mi yaptın bu pisti? Baya güzel olmuş.
Oo tabii ben yaptım. Hadi geç bakayım yerine.
Tamam geçiyorum. Koşu yarışı mı?
Hayır hayır, arabaya dönüşeceğiz.
Tamam dönüşelim. Ben tank olacağım.
Adam araba diyor abi.
Dur dur. Araba mı? Dur benim arabam var. Çok güzel bir arabam var arkadaşlar. Whee! Nasıl sen?
Çok güzel bu arada. İkinizin de arabası çok güzel. Benim sesimle başlar. Bir, iki, on dokuz.
Vaa!
Lan Hasan bu hızlı gidiyor. Bu hızlı gidiyor. Allah Allah Allah, yetişemiyorum yetişemiyorum.
Oo.
Bir şey. Hasan önünü kes şunu, bir şey yap. Hasan önünü kes. Önünü kes.
Allah.
Hasan'sın be, adamsın be, yönünü karıştırdı.
Allah gel lan buraya.
<laughs> Evet.
Hoppa.
Lan bu yine geldi. Hasan çabuk çabuk, yine önünü kes. Yine önünü kes.
Bir saniye, bir saniye. Durdurdum, durdurdum, durdurdum.
Aferin aferin aferin.
Hop geri, geri atıyorum, geri atıyorum, geri atıyorum.
<laughs> Tamam tamam. Kazanacağım kazanacağım. Woo! Lan Hasan çabuk şunun önünü kes diyorum. Bir daha gelmesin. Aferin aferin aferin.
Yürü git lan, git lan, uzaklaş lan.
<laughs> Tamam tamam.
Uzaklaş, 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 uzaklaş.
Hasan kazanıyorum. Kazanıyorum.
Geliyor, geliyor, bas.
Kazanıyorum.
Bas.
Allah! Allah! Ben kazandım.
Helal.
Evet Bumblebee kazandım. Hem de dandik arabayla.
Şimdi gelin bakayım ortama.
Topla. Evet.
Ben arabaya dönüşünce belim ağrıyor. Ben geri dönüşemiyorum. Ben sana hemen vereyim dönüşme parçalarını.
Ha, geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Çok sağ olasın.
Alayım alayım alayım.
Şöyle buyur.
Hasan bunun arabası çok hızlıydı.
Bunları hak ettin.
Oha! Hasan canım arttı.
Abi en başından beri senin düşmanın olan, seni pataklayan adam hatırlıyor musun? Onu artık öldürebilirsin.
Aa! Optimus Prime değil mi?
Evet, o crime var mı o crime? Ah, bana neler çektirdi abi.
Oğlum o Prime'ı var ya, arabayla içinden geçeceğim lan. Oo, uçan arabam var Hasan, gel gel gel, intikam vakti, intikam vakti arkadaşlar. Şimdi ona gününü göstereceğim. Köyleri öldürdü. Beni hapishaneye attı. Hasan'a bir şey yapmadı ama yapabilirdi değil mi? Uçan arabamla gidiyorum, intikamımı alacağım. Oğlum bu araba da güzelmiş Hasan ha. Valla.
Soldan, soldan, soldan.
Soldan mı soldan mı? Aa bura bu ev mi?
Orası sağ, orası sağ, orası sağ.
Oğlum ben bu eve geldim, boştu. Daha önce gelmiştim.
Abi orası sağ ya.
<laughs> Pardon. Sol mu?
Sen de iyice bana döndün he. Sol bak, burası bak.
Sol, sol. Ha bura. Tamam tamam. Hey Optimus Prime! Gel lan buraya, neredesin? Ben geldim. Benim kafam orada hala. Oğlum bu adam burada yok ya. Kesin bu evde var ya. Hasan bana yanlış söyledi arkadaşlar. Optimus Prime! Orada mı? Allah geldi. Artık bu evrendeki en güçlü robot benim.
Bundan bu kadar emin olma.
Eminim çünkü bütün yetenekleri aldım. Ah ah ah. Bende de var oğlum onlar. Al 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 al. Gel lan buraya. Magma yeteneği. Al bakalım. Uuu. Bu ne oğlum? Gel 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 gel.
O kadar iyiysen yakala bakalım.
Ha, arabaya dönüşüyorum. Ve arabayla sana roket atıyorum. Ha, ha, ha. Wow! Allah kör etti. Allah kör etti.
Hocam yardıma geldim.
Oo, hoş geldin Hasan. Yardım et, yardım et, işte bu. Optimus Prime bu.
Hadi abi.
Saldır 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 saldır. Evet şimdi işim bitti. Hasan'la ikimiz senin işini bitireceğiz.
Bana bir şey yapamazsınız.
Ha, bu robotumun tadına bak. Gel gel gel. Öl artık.
Hayır, olamaz, olamaz. Aa, oluyor.
Yes!
<laughs> İşte bu kadar be, işte bu. Hasan sonunda yendik be. Sonunda yendik. Şu kılıca bak.
Ya evet abi. Uf efsane.
Baksana şuraya. Bu neye yarıyor acaba ya? Denesek mi?
Abi e, bana vurma da ne yapıyorsan yap.
Deniyorum. Aa!
Lan!
Uuu, Hasan nereye geldik?
Oha! Ben burayı biliyorum. Nether'ın üstü bu, en üstü, tepesi.
Oo arkadaşlar çok iyi be. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle videoları seviyorsanız ve daha fazla istiyorsanız hemen like'ınızı bırakın ve kırmızı abone ol tuşuna tıklayın. Hala Samet Parlak peluşlarından da almadıysanız sol alta tıklayıp alabiliyorsunuz. Biz yeni videoya geçiyoruz. Ekranda tıklayın gelin. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay. Robot Samet, Robot Hasan sizleri yeni videoda bekliyor.
Bay bay.
Tıkla kanka, yeni videoda görüşelim. Hadi bay bay.